Selamlar arkadaşlar. Bugün Cemal ile Namı Değer Porsuk ile ilk uzun videomuzu çekiyoruz. Alkış. Videomuzun konusu rastgele karışık içecekler aldık. Önümüzde de çark var. Çarkı çevireceğiz. Sıra sıra çevireceğiz çarkı. Mesela Cemal bir kere çevirecek. Hangi içecek çıktıysa onu bardağına koyacak. Bardaklar burada. Sonra ben çevireceğim çarkı. Ben koyacağım çıkan içeceği. 3 kere. Sıra sıra 3 kere yapacağız. Önce kim yapsın? Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Sen.
Ben çıktım. Çeviriyorum. Hadi bismillah.
<laughs> Oğlum bir saatte döndürmüyor ya.
Ve karışık meyve suyu. Tamam hocam alıyorum.
Ben dökeyim mi?
Gelsene.
Etrafa sıçramaz. Pipeti mi? İçeceksin mi anasını satayım?
Deleceğim ya.
He.
Böyle mi dökeyim?
Evet. Allah seni davul etsin ya. Hep telefona döktü ya.
Bir şey olmaz.
Dök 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 dök. Dök dök. Dök. Şimdi hocam karışık meyve suyumu aldım. Cemal ıslattın bütün telefonu ya. Peçete de yok ki. Neyse.
Bir şey olmaz ya.
Tamam.
Sıra bende.
Şimdi Cemal'de sıra, çevir. Ulan var ya. Değil mi? Ha yok tamam.
Ana.
Acı kahve.
Acı kahve ne oğlum ya?
Oha, en baştan acı kahve geldi adama.
Hadi.
Dur bakalım. Limonata, acı kahve.
Acı kahve ne ya?
Geçmiyoruz. Acı kahve.
Acı kahve.
Acılı kahve.
Sponsorluk yok.
Acı. Onu da etrafa dökme, gözünü seveyim ya. <laughs> Öyle açılma. Ha, açılıyormuş. Ha tamam zaten küçük bu.
Oğlum küçük ki bu.
Oo. Kahve.
Limonatayla birleşince çok güzel olacak.
Limonata, acı kahve limonata ile birleşince. Çevirdim.
Değil mi?
Bakalım hadi bismillah. Meyve suyu. <laughs> Meyve suyuna. Aa, hayır ya. Meyve suyuna acı kahve mi?
Ben dökeceğim. Bunu ısırmayacağım, merak etme. Acı kahve.
Dur bir dakika, şunu şöyle gösterebilir misin içini? Iy, ben onu içmem.
<laughs> Koklama koklama, midem bulanmaz. 2, 3. Meyve suyu gelirse bana çok sıkıntı olur. Aynı şeyi içmek zorunda kalırız.
<laughs> İnşallah. Oğlum biraz farklı şeyler gelsin.
İnşallah limonata gelir.
Dakika başı şey.
İnşallah limonata gelir.
Aha. Soğuk kahve. Bu adam full kahveden gidiyor. Acı kahve, soğuk kahve. Oo.
Çok dökme. Yeter yeter.
3'te 1 işte.
Yeter.
Tamam. Şöyle bir şey oldu. Karıştır bir de.
Devam et.
Bastım.
Hepsinden bir tane olsun ya.
İnşallah zehirlenmeyiz.
Hepsinden bir tane gelene kadar yaparız. Kola geldi sana.
Soğuk kahve geldi. Oğlum benimki çok iğrenç bir şey oldu. Meyve suyu, acı kahve, soğuk kahve. Allah.
Döküyorum.
Tamam lan tamam.
Az bir şey kalsın benden. Ben birazdan içerim.
<laughs>
Dilim damağım kurudu ya.
Olsun, anladım. İnşallah limonata gelir de. Şurada bir istivar edersin. Aha limonata geliyor.
Hayır ya.
Vallahi limonata.
Hayır ya.
Oh, ben koyabilir miyim? Zevkli zevkli. Bak şimdi bak bak bak.
Çok koyma.
Yo, ne demek çok koyma.
Tamam yeter yeter.
Dur.
Yeter.
Karıştır.
Aslında hala çok kötü durmuyor. Ben zaten midesiz biri olduğum için.
Az kokusuna bakar mısın? Bakayım, ben de bakacağım.
Kahve limon şey yaparız. En son o ikisini şimdi sana sen çevir. Tamam mı?
Hı.
Limonata gelirse o ikisini bir ben bundan koyayım, sen ondan koy. Sonra ben bundan koyayım, sen ondan koy. Anlatabildim mi?
Anlamadım. Limonata.
Oley.
Ay, hayır ya.
Ben koyacağım.
Lan var daha. Ay, ben onu içmem. Tamam tamam, daha ne koydun ya? Az bir karıştıracağım şunu. Bu normal duruyor şu an ama içinde
Bir koklayayım. Sende meyve suyu falan da var. İçme içme. Hayır, kola ne ya?
<laughs> bir dakika, ben koyabilir miyim?
Oğlum kola ne ya? Döküyorum.
Dur. Bu son herhalde. Koy koy koy. Koy koy koy. <laughs> Elini korkak alıştırma. Yeşil oldu lan. Ay olmaz olmaz.
Gel sana da dökeceğim.
Hayır hayır hayır.
Gel sana da dökeceğim. Sonra füstü dökeceğiz. Bu da Burak'ın bardağı. Nasıl senin gibi?
O zaman son olarak bir füyüsü kaldı. Onu da koyalım gitsin ikimize de.
Füstü.
Var.
Burak'ın bardağı.
Tamam tamam tamam. Taşmasın oğlum. Lan taşıracaksın.
<laughs> Bu da benim bardağım.
Bu katı bir şey oldu ha. Görülemiyorum. Bu katı.
İçiyorum.
Hadi. Nasıl tadı?
İçtim.
Nasıl tadı?
Evet arkadaşlar içtim. Bok gibi.
Sende de var.
Ben de.
Aa doğru, Cemal'de meyve suyu yok.
<laughs> Adam.
İçiyorum. İçiyorum.
İç iç. Benim gibi içeceksin ha buraya kadar. Buraya kadar içmek zorundasın bu arada.
Iy.
Buraya kadar içeceksin.
İçmeyeceğim.
İçeceksin.
İçmem.
Bir yudum aldı.
Seninki ne kadar? Fark var mı? Gözünüzü seveyim.
Oh. İç onu. İç. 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 Pipet varsa pipet getireyim sana.
Yok, gerek yok, içeceğim böyle.
İç. Oğlum çok da kötü değil ya.
Benimkinde meyve suyu var.
Bir tık bok tadı var ama.
<laughs>
Oh yarasın.
Bakayım.
Aşağılara inmeye başlayınca tadı güzelleşmeye başladı.
Created with free version for
Evet, ben o yüzden
Biraz
non-commercial use.
aşağıda.
daha içim lan, tam olmadı.
Biraz daha iç. Tadı aşağı inince daha güzel oluyor. Üstte köpük var ya sadece. Ondan. Tadı nasıl?
Aa.
Yorum.
Dur. Bir dakika, midem bulandı.
Bu kadar iç.
Daha fazla içmeyelim.
Created with free version.
Yani mide zehirlenmesi mide.
Mide fesadı geçirebiliriz.
Aynen öyle. Şimdi yoruma gelecek olursa.
Bok gibi oğlum tadı. Daha ne yorum bekliyorsun? Şuna bak. Kola var. Meyve suyu var. Kahve var. Soğuk kahve var. Daha ne?
Neyse. Yorum olarak tadı
Bok gibi. Bok gibi.
<laughs> özet olarak ekşi, meyve suyu ve kahve. Ekşilik yani sadece.
Şunu açıyoruz. Biraz daha ağzımızın tadı güzel olsun.
Evet Cemal'cim, sen yorum yap bir de.
Ben yaptım ya yorum.
Tekrar yap.
Şimdi arkadaşlar birini zehirlemek istiyorsanız bunu kesin deneyin.
Yani kusturma garantili. Benim bir de midem biraz şey oldu şu an.
Neyse ben daha fazla yorum yapmak istemiyorum ama hastaneye gitmek istiyorsanız bunun için yani. Okula gitmek istemiyorsanız kesin için.
Aynen öyle. Sabah bunu içiyorsun kardeşim. Bir hafta istirahat raporu.
<laughs> Bir hafta evdesin.
Oh.
Mis. Kesintisiz.
Neyse o zaman kapatalım.
Kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlk uzun videomuzdu. Tekrardan hayırlı olsun. Tekrardan bir alkış alabilir miyim?
Ve mümkünse yayında görüşürüz.
Her gün yayın açıyoruz. Her akşam saat 8, 8.30, 9 civarları. Her akşam yayındayız.
İmtihan.
Hepinizi bekleriz. İzlediğiniz için.
<laughs> Telefon arıyor. Telefon burada ya.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.